Yarına bırakma, bakarsın yarın olur da sen olmazsın. İnsan sözünü yağmur gibi yumuşakça indirmeli kulaklara. Kırıp dökmemeli, damla damla söylemeli, ince ince sevmeli. Ey beni benden iyi bilen, ey bana benden yakın olan, beni bana bırakma. Allah'ım, bizleri geçici heveslerle değil, bizim için nasip ettiğin hayırlarla sevindir. Sırların gönülde kalırsa muradın çabuk gerçekleşir. Tohum toprağa gizlenirse yeşerir. Ansızın karşıma çıkaracağım mucizelerle çok iyi.